Benim ricam öncelikle dedenizi konuşmadan önce kısa bir şekilde kendinizi tanıtmanız. Burada Gürkan'dan başlayalım. Gürkan'cığım.
Ya Biga'da doğdum. 1980 doğumluyum. Biga'nın içinde doğdum, büyüdüm. Yani Biga'nın herhangi bir köyü, yani köyümüz Çavuşköy diye geçiyor ama ben Çavuşköy'e birkaç kez gitmişimdir. Daha çok hayatım hep Biga'da geçti. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Biga'da bitirdim. Sonra Çanakkale'de grafik bölümünü kazanıp Çanakkale'de okudum. Güzel sanatlarla. Sonra 4 yılda dikey geçiş yaptım Isparta'ya. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi grafik tasarım mezunuyum. O öğrenim hayatımızda da tabii ajanslarda falan çalışarak geçti. Ama İstanbul hayaliyle hep böyle bir yaşıyorduk. Hani bu iş çünkü menbaı burası, İstanbul. Başlangıç noktası, bitiş noktası hepsi burası. Deyip İstanbul'da aldık soluğu. Kaç? 2003 yılı. Tabii 2003 yılının Haziran ayının 16'sı. Hiç unutmuyorum. <laughs> Otobüsten indiğim günü hatırlıyorum ya. Köyden indim şehire hesabı. O çok enteresandı. O gün bugündür İstanbul'da işte <laughs> devam. <laughs> Ama şimdi tabii o zaman grafik tasarım veya işte sanat yönetmenliği olarak tabii başladık da hayat bizi şeye getirdi işte prodüksiyon, rejisör mü denir artık, yönetmenliğe, film yapımcılığına kadar getirdi. Böyle devam ediyoruz. Yani Şeker Onbaşı'nın torunu olarak Şeker Onbaşı eğlenceli bir insandı. Benim hayal meyal hatırladığım kadarıyla. Çünkü ben hakikaten çok küçüktüm. Küçük yaşlardaydım. Dedem eğlenceli bir insandı. Onun etkisi mi var acaba genetik olarak? Biraz böyle mesleğime de yansımış olabilir mi diye düşünüyorum ama bilemedim. Böyle.
Şirketin herhalde kendi şirketinde çalışıyorsun. Ben biliyorum ama millet ona göre anlat yavrum.
Yani <laughs> kaç abi senle kaç yıl çalıştık? 8 yıl değil mi? 8 yıl çalıştık.
Hiç.
8 yıl, 8 yıl. Sarnıç iletişimde. O 8 yılın sonunda kendi işimi kurdum. Movie Room, Movie Design Room olarak. 2010 yılıydı galiba. İşte 10 senedir de kendi işimi yapıyorum. Prodüksiyon şirketi olarak, film yapım şirketi olarak. Kendi ekibim var. İşte kendi işlerimizi yürütüyoruz. Ama tabii Background'daki birikimi de nasıl diyeyim, seninle de çalışıyoruz hala biliyorsun.
Evet.
Bazı projeler birlikteyiz her zaman. Hiçbirinden kopmadık çok şükür. Eskiden hani kazandığımız şeyleri hala sürdürüyoruz. Bu şekilde yani hayatımız devam ediyor İstanbul'da.
Eyvallah. Gelsin. Hüseyin'cim.
Ben de Biga'da doğdum ve liseye kadar olan dönem tamamen Biga'da geçti benim. İşte 18 senem falan. Daha sonra işte ben üniversite amacıyla İstanbul'a geldim. Ve benim de hikaye aslında hemen hemen benzer. Ben de reklam ajanslarında çalışmaya başladım. Ben de reklam sektöründeyim. Benim de abimden farklı olarak birazcık iş bizim dijital pazarlama tarafına kaydı. Şu anda benim işte Dubai, İngiltere ve Türkiye merkezli olmak üzere bir şirketim var. Dijital pazarlama, yazılım ağırlıklı bir şirket ve 20'den fazla ülkede işte dijital projeler üretiyoruz. Dijital pazarlama yine de yine abim de dediği gibi aslında bir reklam sektöründeyiz. Ben dedem öldüğünde çok küçüktüm. Çok geçmiş, çok iyi hatırlamıyorum. O yüzden ama bildiğim, duyduğum kadarıyla çok keyifli ve eğlenceli bir insandı hatırladığım kadarıyla. Belki de bizim genetik olarak işimizin bir parçası oradan geliyor olabilir. Çünkü reklam sektöründeyiz biz de. Eğlenceli, keyifli de bir sektör. Öyle yani genel olarak hikayemiz bu. Dedemin adını taşıyorum. Dedemin adını koymuşlar zaten bana. Çok da memnunum bundan.
Evet. O zaman en az hatırlayan sen olduğuna göre senle başlayalım.
<laughs>
<coughs> Sen dedenle ilgili ne hatırlıyorsun? Yani deden deyince aklına gelen bir imaj vardır kafanda. O nasıl bir imaj?
Aslında o eğlenceli, o anlatılan eğlenceli yapısını, karakterini ben çok iyi hatırlıyorum. Yani hiç böyle sert, kırdı döktü bir adam değil. Gayet çok işte konuşarak, esprileriyle ne bileyim torunuyum. Çok küçüktüm ama çok böyle hatırladığım kadar o eğlenceli imajını hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. Böyle küçük bir işte radyosu vardı. Sürekli böyle müzik çalardı. Onu hatırlıyorum. Tabii daha sonra muhtemelen lakabının Şeker Onbaşı olması getirdiği problem bir şeker hastalığı vardı bildiğim. Tabii ki görme problemi de vardı benim hatırladığım, bildiğim dönemlerde. Hatırladığım oydu ama sürekli evi kalabalıktı. Sürekli birileri gelirdi. Sürekli kalabalık bir evdi yani. Muhtemelen o sohbeti, muhabbeti çok güzeldi ve insanlar ona gelirdi. Hatırladığım temel olarak bunlar. Yine abimle bahsettikçe hatırladığım şeyler olabilir belki ama bunları hatırlıyorum çok net.
Evet. Mesela ben o şeker hastalığını şimdi duydum.
Ben onu şeker gibi adamdan Şeker Onbaşı zannediyordum yani. Muhtemelen ya,
Aslında öyle. Doğrusu o. Doğrusu.
Aslında değil mi? Lakabı onunla alakalı değil. Hem şeker gibi adam olsa hem galiba şekerle ilgili bir iş de yapmış diye biliyorum. Yanlış bir şey söylemiyorum yani.
değil mi?
Aslında onbaşıymış.
Şöyle
Formu çok basit. Şeker onbaşı falan. Sonradan galiba şeker hastalığı olmuş diye hatırlıyorum ama hayatı şekerle geçmiş, şeker gibi bir adammış yani.
Evet Gürkan'cığım.
Şöyle benim bildiğim babaannem anlatırdı. Yani dedemi tanıyanlardan duydum. Dedemden bizzat dinlemedim bunu ben. Çünkü çok hakikaten küçüktüm. Ben de dedem vefat ettiğinde herhalde 13-14 yaşlarında falandım. Ortaokula gidiyordum yani. Babaannemin dediğine göre askerdeyken dedem hakikaten öyle şen şakrak bir insan. Çok keyifli, esprili bir insan olduğu için şeker gibi adam anlamında şeker onbaşı. Onbaşıymış. Şeker onbaşı lakabı oradan geliyor. Ha, tatlı yemeği, tatlıyla haşır neşir olmayı da çok severmiş zaten. Biraz da onun etkisi var herhalde. Ama mesela ben dedemi hiç böyle sinirli, bağıran, çağıran, gergin, hiç öyle görmedim. Hiç hatırlamıyorum. Yani öyle bir durumunu hiç hatırlamıyorum. Sesini yüksek, hani yüksek tonda bir sesini duyduğumu hiç hatırlamam dedim. Hani hep böyle kısık sesle, sakin, yavaş yavaş, işte yani en sinirli olduğu anda bile işte dur falan demiştir. O kadar. Yani öyle çok bağırıp çağırma, bir gergin olduğu zaman hiç hatırlamıyorum yani. Hiç öyle bir şeye şahit olmadım geçmişte.
Evet. Peki ikinize de sorayım. Onun oyuncakçı tezgahını hatırlıyor musunuz?
Ben ama sonradan fotoğraflardan falan gördüm ama gerçekten hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum. Aha. Benim hatırladığım şey esans satardı.
Ya iki,
Esans şeyi vardı, camakeni vardı.
evet.
Hatta küçük şişelere esansları beraber doldururduk dedemle. Yardım ederdim ben ona.
Hı?
Hatta şeker hastalığına yakalandığında gözlerine vurmuştu şeker. Görme yetisini kaybettiğinde çok hani hatta gölge gördüğünü söylerdi. Dolayısıyla birlikte o şeyleri, küçük şeyleri şırıngayla doldururduk. Dedemin koluna girerdim. İşte çarşıda bir kahvehanenin önüne veya bir yere oturturdum onu. Orada bütün gün takılırdı. Hoş sohbet arkadaşları çevresiyle birlikte o esansları da satardı. Veya ikram ederdi gelen dostlarına falan. Böyle şeyler hatırlıyorum. Bunları hatırlıyorum. Hatta dedemin koluna girip birlikte işte Cuma'ya götürürdüm onu. Birlikte Cuma'ya giderdik. Camiden çıkardık. Eve gelirdik falan. Böyle şeyleri hatırlıyorum. Yani hayal meyal de olsa.
Evet. O bayağı demek ki kayıp şeyini, görme yeteneğini.
Ama evet, yani ciddi, yani tek başına çıkamıyordu dışarıya. Yani birisinin yardımcı olması gerekirdi. Çoğu zaman da evde hangi camiye şeye
Hangi?
Şu bir dakika.
Çarşı Camii muhtemelen ya da
Çarşı Camii'ne de gittiğimiz oluyordu. Bir de bir çeşme vardı.
eve yakın olan şey, eve Hacı Veli vardı değil mi orada?
Ali Hacı yukarı.
Hacı Hacı Veli Camii.
Aynen.
Hacı Veli Camii.
Evet.
Evet, orası sanırım daha çok bir yer.
Oraya giderdik. Çarşı Camii.
Doğru, doğru.
Hı hı.
Peki o zaman sizin hatırladığınız kadarıyla dedenizin oyuncakçılık dönemi yok. O sadece bayramlarda zaten açardı tezgahını.
Öyleymiş. Öyleymiş. Hı hı.
Bir de bakkalı vardı orada. Şark bakkaliyesi miydi?
Doğrudur, onu hatırlayamıyorum şu anda. Yani
İsmini ben de şeyden hatırlıyorum, fotoğraftan hatırlıyorum. Şark bakkaliyesi.
hı
O dükkanın önünde bayramlarda tezgah açardı. Bir süre sonra dükkan olmasa da tezgah devam etti.
hı hı hı.
Ama sonuçta şey bitti yani. O tezgah demek bir süre sonra bitti. Ama 1985'te falan, 85 olması lazım, Nazmi Özkalem
Hı
Biga Anadolu Gazetesi'nde Şeker Onbaşı ile ilgili bir yazı yazmış.
hı.
O yazıda işte bayram yerine gittim, bayram yerine şöyle bir dolaştım, bir tek Şeker Onbaşı duruyordu falan demiş. Demek ki 85 yılında tezgah oradaydı.
Muhtemelen, muhtemelen.
Evet, senin hatırlamaman ilginç. Sen 80'lisin, 5 yaş.
Yani çok hayal meyal ya hatırlıyorum o tezgahı ben ama orada olup bitenleri çok hatırlıyorum. Çünkü 5 yaşındayım. Yani 5 veya 6 yaşındayım o zaman herhalde.
Ama işte orada dedeniz Nazmi abiye şikayet etmiş, demiş ya kimse yok, eskiden böyle miydi buraları <laughs> falan filan diye. O da onu yazmış o şekilde. Ben size yolladım, hatırlayamıyorum bu yazıyı.
Doğru. Evet, gördüm gördüm. Yani yazıyı biliyorum. Okudum ben onu. Doğru doğru.
Çok ciddi bir arşiv var.
Aynen o şikayeti yazıyordu.
Fotoğraf, işte gazete küpürleri hakkında çıkan haberlerle ilgili ciddi bir arşiv var. Zaten biraz oradan bilgi sahibiyiz böyle. Ama onun dışında hani gerçek hayatta çok hatırlamıyoruz aynen.
Evet. Peki senin Hüseyin dedenle ilgili aklında böyle bir hatıra var mı?
Aslında hani o hatırladığım her şey çok güzel bir hatıra ama hani böyle çok duyduğum hani o güzel, onun hakkında duyduğum güzel şeyler en güzel hatıralar. Yani işte sürekli pozitif bir insan olmasının yanında hani aşırı cömertliğiyle çok tanınır, bilinir, anlatılır. O çok hoşuma giden hatıralarından biridir mesela bildiğim. Bir de benim hatırladığım çok böyle çok fazla alışveriş yapardı. Bilmiyorum belki abim de hatırlar ama işte yemekler, ev eşyaları, işte o şeyler hep kasa kasa koli koli alınırdı eve.
Bilhassa yemek konusunda çok iyiydi.
Evet, biraz da yemek konusunda belki de.
Hep böyle eve kasa kasa işte torba torba gelirdi her şey. Onları çok iyi hatırlıyorum. Ama bir de şey de vardı. Benim de hani böyle elinden tutup gezdirmişliğim vardı. İşte o cami muhabbetten anlatınca hatırlıyorum. O günleri hatırlıyorum yani ben de hayal meyal.
Peki kaç doğumluydu, kaç yılında öldü?
Kaç doğumluydu hatırlamıyorum. 1994'te öldü.
Evet.
28 Mayıs 1994'te öldü. Hatırlıyorum. Yani aslında o öldüğü günü en hatırladığım hafızamdaki en net günü odur. Çünkü biz o zaman Biga Kapalı Spor Salonu'nda şey vardı. Çocuklar için böyle spor turnuvaları. Eve gelmiştik işte bisikletlerleydi ve o gün hani daha kapıda kalabalığı gördük ve yukarı işte koşarak çıktık. En net hafızamda kalan odur. Yani 28 Mayıs 1994. En net hatırası da odur yani hatırladığım şey.
Gürkan, senin unutamadığın hatıra senin daha fazladır herhalde.
Yani şöyle söyleyeyim, dedem de iyi resim çizerdi. Tükenmez kalemle çizerdi, hiç hatasız. Ben perspektifli at arabası çizmeyi o öğretmişti bana. O göstermişti. Yani bayağı at arabası çiziyordu ve perspektif şeklinde.
İlginç.
Yani böyle yandan basit bir çizim değildi yani. Tekerlekleri, işte atlar falan ve tükenmez kalemle taramayla gölgelendirirdi falan. Çok iyi çizerdi yani. Herhalde ne bileyim bizim de el yeteneğimiz falan herhalde dedemden. Mesela babam da çok güzel yazı yazardı. Müthiş yazardı.
Hı.
Yani çizgisiz kağıda bile çok güzel kaligrafik el yazısı yazardı. Babamın imzası bile çok güzeldir. Yani ben hayranlıkla bakardım yani. Bizim dededen babadan gelen bir şey herhalde bu genetik olarak bu sanatsal bir takım işlerle uğraşmamız, reklamcılıkla falan uğraşmamız aileden gelen bir şey herhalde. Dedemle ilgili hatırladığım onu hiç unutmam. Yani babaannemde kalırdım bazen. Dedem yanıma otururdu, işte gel beraber resim yapalım deyip tükenmez kalemi alırdı eline. Herhangi bir hata yapsa bile örtbas ederdi onu bir şekilde, böyle karalayıp düzeltirdi onu yani. Herhangi bir silgiye ihtiyaç duymazdı. Onu unutmam. O Hüseyin'in az önce bahsettiği radyosu, o benim evde durur hala. Bendedir o radyo, saklıyorum. Hatta pil takayım çalışır durumda olabilir. Küçük böyle eski bir radyo. O gözlerinin görmediği dönemde evde yatıp radyoyu şöyle koyardı şuraya, böyle karnına yattığı yerde açardı. İşte böyle yapardı. Ajans dinliyorum işte diyordu. Haberleri dinlerdi. Radyo tiyatrosunu dinlerdi. Beraber dinlerdik hatta. Radyo tiyatrosu arkası yarınlar falan olurdu ya. Onları dinlerdik. Güzel olurdu.
Hatta o radyo tiyatrosundaki o ses efektlerinden falan çok etkilenirdim ben. Aynı film gibi kafamda canlandırırdım onu. Dedemle onu çok dinlerdik birlikte. Onları hatırlıyorum. Ama şeyle maceramız çoktur. O esans doldurma maceralarımız çoktur. Giderdik işte küçük kutularda, şişelerde satılırdı o büyük esanslar. Onlardan alıp mantar tıpa takardık onlara. İşte oradan çekip çekip şırıngayla küçük küçük şişelere doldururdum. Bana yaptırırdı. Şöyle yap, buraya kadar doldur, şöyle yap. Çok ağzına kadar doldurma. Bu sefer hava girmediği için dökülmüyor derdi. Öğretti bana onları, tekniğini falan. Onlarla maceramız çoktu. Esansları tanımıştım. Neydi? Hacerül Esved miydi? Bir tane türü vardı. Değişik değişik <laughs> esans isimleri vardı. Onları falan bile öğrenmiştim. Kokularından tanırdım yani. Hatta şişelerin üstünde isimleri yazmazdı. Ben alırdım, açardım kapağını. Dede derdim, bu şu derdim mesela. Hemen tanırdım onu, o alırdı, şey, bölüştürürdü böyle. 10 şişe şunu olacak, 5 şişe şuraya dolduracağız falan diye. Saatlerce yani sabah oturduk akşama kadar esans doldurduk. Eğlenceliydi o, güzeldi yani.
Nereden alıyordunuz şeyleri?
Onu nereden alıyorduk? İki kapılıyı geçince bir dakika, ismini unuttum o dükkanın ya. Ay, bir de çocuk kafası tabii, o zaman şeyini anımsamakta zorlanıyorum.
Çok
Nalçaların bir dükkanı vardı orada.
Daha ufak şey aktar tarzı bir yer vardı da.
Bilmiyorum.
şey var, bir dönem çok İstanbul'a gidip geldiğini biliyorum. Hatta gemiyle gidiliyormuş o dönem işte. Ve
O evet, o zaman da alırdı.
işte orada çok hikayeler anlatıyorlardı. Acaba hani onun için mi gidiyordu? Sonuçta bir ticaretle uğraşıyor falan. O da olabilir. İstanbul'da olabilir yani.
Ne hikayesi?
İstanbul'dan gelip alırdı yani.
Yani İstanbul'da hani hikaye derken böyle çok şey değil ama çok uzun yolculuklar olduğunu falan, gemiyle gidildiğini falan, işte çok ciddi uzunlukta yolculuk olduğunu falan hatırlıyorum o muhabbetleri.
Hı. Evet, evet. Çok
Ben mesela şeyi hatırlarım. Babaannemle dedem İstanbul'a geliyorlardı. Beni de getirdiler yanlarında. Hatta halama gelmiştik galiba. Kadriye halama. Hayal meyal hatırlıyorum.
Yok yok, nereden?
Biga'dan İstanbul'a gideceğiz.
Otobüsle yani.
Tabii 302 arabaları biliyorsun abi. O zamanlar sigara da içiliyor. Arabanın içi gök duman zaten. Aman Allah'ım, o yol bitmiyor. Hatta ağlamıştım. Babaanneme şey diyordum. Babaanne daha gelmedik mi? Daha gelmedik mi? Ne zaman geleceğiz ya? O bitmiyordu yol yani. İstanbul'a geldik, girdik, İstanbul'a gittik. Varacağımız yere de otobüse bin, oradan oraya geçir. İşte valizleri oraya aktar, bizi gelip arabayla bir yerlere. Bir türlü eve varamıyoruz ama yani delireceğim. <laughs> Biga'dan çıkalı 5 gün olmuş gibi geliyordu bana. Yani kavimler göçü gibi bir yerlere gidiyoruz da nereye gidiyoruz? En sonunda eve vardığımızda hiç unutmuyorum, böyle 20 saat falan uyumuştum herhalde. Yani o kadar yorulmuşum.
Peki,
Yani böyle eğlenceli şeylerimiz olmuştu.
Dedenizin bizim bildiğimiz oyuncakçılık, koku şeyi, onlara ne denir? Itırcı mı? Neyse. Ve bakkaliye dışında bir işi var mıydı bildiğiniz daha eskiden yaptığı, gençliğinde falan?
Vallahi galiba yanlış hatırlamıyorsam yün de satmış. Hani pazarlarda.
Denilen dükkanlar varmış eskiden. Ben hatırlamıyorum. Bon Marché deniyor ama sanırım işte yün gibi şeylerin satıldığı.
Aha.
O işi yaptığını biliyorum. Hatta işte bir dönem galiba Çan'da falan da dükkanı varmış. Biga'da, Çan'da falan.
Öyle mi?
Evet, aynen.
Hmm.
Çan'da olduğunu da biliyorum ama nedir çok onu bilmiyorum açıkçası.
Ya şu anda ne kadar tanıyan kaldı bilmiyorum ama ben mesela küçüktüm. Şu anımı hatırlarım. Dedemin akranı olan kişiler beni gördüklerinde işte kimin torunusun sen, işte kimin oğlusun sen gibi dedi işte Hüseyin Alkış'ın torunuyum dediğimde kim o derlerdi, bilmiyorlardı. Şeker Onbaşı diyordum. Ha öyle desene ya derlerdi. Yani Şeker Onbaşı diyebilirlerdi. İsmiyle kimse bilmezdi dedem yani. Ve bunu çok iyi hatırlarım. Hani Hüseyin Alkış'ın torunuyum ben dediğim zaman böyle bakarlardı. O kim? Birbirlerine bakarlardı, sorarlardı böyle kim diye. Diyorum Şeker Onbaşı nasıl bilmiyorsunuz? Öyle desene ya derlerdi. O mesela enteresan bir şeydi benim için.